Doğa neredeymiş? Ne yapıyormuş? Şu anda kukla yapımına katılıyor açık havada. Önce boyama işlerimiz var. Değil mi bir tanem? Aa, boyama yapıyor Doğa. Ne kadar da güzel boyuyorsun bir tanem sen. Aa, yazın ortasında da yılbaşı şarkısı dinlettiriyor Doğa bize. Ha ha ha.
Kıyafetine dikkat et gelmesin. Öğretmeninden e, önlük isteyelim mi?
Hayır.
O zaman kıyafetine dikkat et, tamam mı?
Dikkat ediyorum zaten.
Önlüksüz yapıyorsun ama kıyafetine gelmesin. Bak şurası çok azıcık kırmızı olmuş.
Anneanneciğim evet. Sakın kendini batırma, tamam mı aşkım?
Bu olmuş kırmızı.
Güzel bir boyayla. Tamam. Ama ne kadar da güzel boyama yapıyor benim kuşum. Ne kadar da güzel boyama yapıyormuş Doğa.
Aa, kenarlarını bile boyuyorsun. Sen tam ressamsın.
Aferin sana Doğa, aferin.
Doğacığım.
Bitti. Şimdi ne yapacağız anne?
Annesi ve Doğa.
Yanlarını da boya. Kenarlarını bak, buraları kaldı. Harikasın. Yanlarını da boyayalım ki her tarafı kırmızı olsun. Oo, çok iyi gidiyorsun Doğa. Harika bir ressamsın sen. Kıyafetine dikkat et.
Dikkat et anneanneciğim.
Ben dikkat ediyorum sana, merak etme. Harika görünüyor.
Aman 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 ressam Doğa.
Benim küçük
Her hafta bak burada kukla yapıyormuş, biliyor musun? Her hafta kuklanın konusu değişiyor bence. Ara ara gelebiliriz. İster misin? Ha? Aşkım ister misin?
<laughs> Dikkatlice boyadı Doğa. Tamam mı herhalde, değil mi anneanneciğim?
Maviyi de ben çok
Bayıldım. Oo, benim küçük tatlı ressamım her yerini kırmızı yaptı. Yanlarını bile kırmızı yaptı. Şimdi öğretmenimizden diğer parçaları alabiliriz.
<laughs> Aman da aman ne kadar eğiliyor.
Ekleyelim bakalım. Tamam mı? Ekleyelim bakalım. Hadi öğretmenimiz.
Evet, bitti mi bir tane? Tamam, boyama işlemi bitti. Şimdi öğretmenimiz ne söyleyecek?
Diğer ayakları var. Bir de ayaklarını boyayacağız. Sen şimdi gövdesini yaptın. Bak orada kukla var ya. Gövdesini yaptın. Birazdan.